Angela, oyunda garip şeyler fark ettin mi?
Evet Okan, burada bize ait olmayan oyuncaklar.
Aa! Neredeyse. Aa! Lan mavi oyuncak! Mavi oyuncak oyunda hala görüyor musunuz lan Ginger? OSFC ailesi gecenin üçünde yine Tom ve arkadaşlarındayız. Çünkü oyunda çok garip şeyler oluyor. Rainbow Friends'le ilgili bir şeyler olduğundan eminim. Evet, şu anda siz de ekranda oyunu görüyorsunuz. Bu arada 25. gün girdik ve bu hırsız Rod'la ilgili galiba bir şey olacak abi. Biliyorsunuz bu Tom ve arkadaşların evine dadanmış bir Rod diyecektim lan. Dondurmacı Rod gelmiş aklıma. Bak Roy'muş ismi abi. Geri döndüğünde onu yakalamaya çalış dedi. Bir türlü yakalayamadık şu lanet hırsızda. Her neyse abi, oyunda Rainbow Friends'le ilgili şeyler olduğundan şüpheleniyorum. Çünkü ben oyunu oynarken etrafta Rainbow Friends dünyasından eşyalar gördüm. Bakın yemin ederim oyunda böyle eşyalar gördüm. Zaten yine eğer görürsek siz de görmüş olacaksınız abi. Daha fazla Tom Friends videonun devamı için ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Sizler seviyorsunuz bu seriyi. Şunlar bir acıkmış abi. Ben bunları bir şöyle doyurayım. Masaya bir otursunlar. Tamam, hepsi oturdu mu? Aa, yemek yokmuş yalnız. Dur, bunlara bir yemek alalım. Sonra da bunlarla sırayla konuşacağız abi. Bakalım onlar da bir şeyler görmüşler mi? Bunu onlara soracağız. Şimdi buradan ne alalım? Şöyle ucuz bir şeyler alalım abi. Böyle kektir, muzdur, peynirdir. Böyle bir şey aldık. Yalnız bayağı paramız gitti. Tamam, Hank doydu. Becca da doydu. Angela lan ne oluyor? Aa, bunlar niye böyle şey oldu lan? Birden böyle düştüler, korktum ha. Vallahi bak şey oldular sandım yani, bittiler sandım, anladınız siz. Neyse. Ya bu ne? Ben hala aç. Ulan ben bir doyuramadık seni ha. Bu ne? Hepsi oturdu. Allah sizin ya. Alın hadi, tamam. Tamam yiyin hadi. Tamam, doydunuz mu artık? Bak şimdi de Hank oturuyor. Abi doyuramadık, kalkar mısın artık? Al bunu da. Ha tamam, sonunda kalktı ya. Tamam tamam, şu yıldızları da toplayalım. Şimdi hangi karakteri soralım abi? Aa, bu arada Angela 2 yaşına geldi. Yok lan, Angela değilmiş. Ginger 2 yaşına gelmiş, tamam. Yıldızlı gözlük gelmiş. O ne kadar da yakıştı. Ama şu an konumuz Rainbow Friends abi. Ginger da acıkmış. Sen orada dur bir. Ben abi Angela ile bir konuşmak istiyorum. Angela'yı mikrofon başına getirdim. Merhaba Angela.
Merhaba Okan, benden ne istiyorsun?
Merhaba Okan, benden ne istiyorsun dedi. Angela dur bir dakika. Angela, oyunda garip şeyler fark ettin mi?
Evet Okan, burada bize ait olmayan oyuncaklar, eşyalar var.
Aa!
Bunlar nereden geldi bilmiyorum.
Duydunuz mu? İşte o eşyalar Rainbow Friends'ten abi. Rainbow Friends'ten bakın Angela da söyledi. Bize ait olmayan eşyalar var dedi. Oyuncaklar var dedi. Biliyorsunuz Rainbow Friends de bir oyuncak fabrikasıydı. Şimdi Angela şarkı söylüyor. Tom'la Ginger acıkmış abi. Şunları da hızlıca tekrar doyuracağım. Hemen şöyle bir şeyler alalım. Abi paramız da azalıyor ya.
Aa gerçi bu ne lan, para geri gelmiş az önce harcadığımız paralar. Neyse. Tamam, doydunuz mu? Tamam, kalktılar. Abi Angela'nın dediklerini duydunuz. Gerçekten Rainbow Friends dünyasından bir şeyler var abi. Umarım Angela da ondan bahsediyordur. Bu arada Rainbow Friends'e ne oldu abi? Chapter 2 gelecekti. Gelmedi yani. Bir türlü gelmedi. Ya da ben görmedim. Sizler bilginiz varsa yorumlara yazın. Şu anlık buralarda bir şey yok gibi. Bak burada oyuncaklar var ama bu oyuncaklar Tom ve arkadaşlarının abi. Yani sıkıntı yok. Şimdi Ginger'a da bir şey soralım. Oğlum Ginger orada bug'a mı girmiş, ne olmuş? Aha, Angela 4 yaşına girdi ve onun da bir yeni kaza oldu abi. Sanatçı önlüğü. Aa, sanatçı oldu lan Angela. Resim yapmayı seviyormuş. Şimdi Ginger'a da soralım. Merhaba Ginger.
Merhaba Okan.
Ginger, oyunda ürkütücü bir şeylere rastladın mı? Özellikle böyle dev canavarlar.
Okan, ben oyunda dev mavi bir oyuncak gördüm.
Ne?
Ondan çok korkuyorum. Umarım hala burada değildir. Bize yardım et.
Bir dakika, duydunuz mu? Oyunda mavi bir oyuncak gördüğünü söylüyor. Bir dakika, bu mavi oyuncak. Abi tahmin ettiğim mavi oyuncak abi Rainbow Friends'teki. Bir dakika. Nerede görmüş abi? Nerede gördü abi? Şu an ona dair bir şey göremedik ama. Aa, bakın. Bakın görüyor musunuz? Rainbow Friends'teki küpler bunlar. Bunlar Rainbow Friends'teki küpler. Bakın bahçede. Bahçede abi. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika ben. Bir dakika, kim temizlesin? Lan ben tuvalete gittim lan, sıçmanın sırası mı ya? Allah'ım ben şimdi gitsem sıçsam olur mu? Burada önemli bir şeyle uğraşıyoruz. Bu ne böyle ya? Hiç ciddiye almıyor bunlar. Bir dakika Bekka gel. Burayı temizlemen... Ah! Lan nerede? Küpler gitmiş abi, küpler gitmiş. Bekka orada çöpleri temizlemeye başladı. Şu sandıkta bir şeyler var mı abi arkada? Bu sandığı açamıyor muyuz? Ha, bu sandığı açamıyormuşuz. Abi ben ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Mavi oyuncağı gördüğünü söyledi. Ginger mı söylemişti? Kim söyledi? Unuttum ama. Şimdi buradan nereye gidelim? Şu yapboza gidelim abi. Şu yapboza gidelim, paket açalım abi. Çanta açalım. Bakalım buradan garip garip şeyler çıkacak mı? Biliyorsunuz daha önce Wednesday Addams oyuna girdiğinde buradan Thing çıkmıştı abi. Yani Wednesday Addams'ın sağ kolu çıkmıştı. Hatırlıyorsunuzdur o videoyu da. Şimdi avokado çıktı. Aşı çıktı. Hasta olduklarında biliyorsunuz böyle popolarına, kıçlarına iğne yapıyoruz abi. Şu an burada enteresan bir şey çıkmadı. Ha, paket. Paket açalım. Yaşasın. Paket açmayı çok seviyoruz. Şöyle üçünü de açtık bakalım. Aa, bir dakika. Yeni havuz mu açıldı şu an? Ne açıldı? Dur bir paket daha açalım abi. Onlara sonra bakarız. O da başka bir videomuzun konusu olsun abi. Aa, bu ne lan? Uzaylıları mı çağırıyoruz abi? Böyle anten manten geldi. Antin kuntin şeyler. Anten kuntin. <laughs> Anladınız mı abi şakayı? Çok komik bir şaka değil mi? Neyse. Abi şimdi ben ne yapsam bilmiyorum lan, ben tuvaletten çıktı. Şimdi ne yapalım abi? O küplerden bir daha görebilecek miyiz abi? Bakın tam buradaydı küpler. Şimdi diğer bahçe tarafına doğru bir bakalım. Çünkü o tarafa bakmadık bak. O tarafa hiç bakmadık neredeyse. Aa!
Lan mavi oyuncak. Mavi oyuncak oyunda hala görüyor musunuz lan Ginger? Aa, canlarına bakın. Canlarına bakın, canları gitti. Lan şuraya gelin. Mavi oyuncak mı yaptı bunu? Bunu mavi oyuncak mı yaptı osfc ailesi? Bir şey söyleyin arkadaşlar. Aa, mavi oyuncak herkese saldırmış, görüyor musunuz? Mavi oyuncak herkese saldırmış şu an. Abi hayır. Bir dakika, mavi oyuncak. Mavi oyuncak neden böyle bir şey yaptın? Neden Tom ve arkadaşlarına zarar verdin?
Hepsinin işini bitirdim Okan.
Konuşuyor şu an.
Sıra sana da gelecek.
Duydunuz mu?
Hepsinin işini bitirdim.
Hepsinin işini bitirdim diyor. Sıra sana da gelecek, geri döneceğim diyor. Abi mavi oyuncak neler diyor böyle? Lan Hank. Lan abi buraya doğru geliyorlar. Abi gidin şuradan. Gidin şuradan abi, bunlar kafayı yemiş arkadaşlar, görüyor musunuz? Hepsinin canı şu an çok az. Mavi oyuncak nerede abi? Mavi oyuncak nerede bilmiyorum. Mavi oyuncak şu an kayboldu arkadaşlar. Mavi oyuncak kayboldu. Ben şimdi burada ekran kaydını kapatacağım. Bunları iyileştirmeye çalışacağım abi. Tom ve arkadaşlarını iyi yapmam lazım. Şu an oyunda da gece oluyor abi. Gece oyunda da gece 3 olursa sıçarız abi. Şu anda zaten gece 3. Ben burada videoyu bitiriyorum abi. Daha fazla Tom ve arkadaşları videoyu istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Başka hangi karakterleri oyuna çağırayım yorumlara bekliyorum. Abi gördünüz, oyunda gerçekten çok ürpertici şeyler oldu. Mavi oyuncak resmen herkese saldırdı. Çok kötü anlardı. Sizler neler düşünüyorsunuz mutlaka yorumlara yazın. Videomu sonuna kadar mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazlası yok. Kendinize bakın. Görüşürüz o zaman. Siz de yorumlara unutmayın.